Selamlar, herkese merhaba. Bambaşka bir ortamdan sizlerle birlikteyim. Hem mekan olarak hem de ülke olarak bir değişiklik yaptım. İlk videomu çekeceğim burada.
Sonunda yerleştim.
Eşyalarımı yerleştirdim, temizliğimi yaptım. Temizliğimi yaptım ama sürekli her yerde bir toz. Artık annemi daha iyi anlayabiliyorum. Klasik zaten. Her yerden saç topluyorum, her yerden toz çıkıyor. İlk defa kendim bir haftalık plan yaparak işte sabah şunu yerim, öğlen şunu yerim, akşam şunu alayım falan gibisinden planlayarak gerçekten bir şey almaya çalıştım.
Benim en önemli eksiklerimden
Eksiklerimden birisi bavuluma koyamadığım bir saç havlusuydu. Diğeri de el havlusuydu. Bu küçük, nasıl el havlusu koyamadın demeyin. Olmadı gerçekten. <laughs> Bavulda yer yoktu yani geldiğimde.
yüz yıkama jelim yoktu.
Ben normalde Neutrogena'nın turuncu olanını kullanıyorum. Bu akneli ciltlere özel olan. Bunu aldım bu sefer de. Pembe greyfurt diyor. Yapısı biraz daha böyle jölemsi gibi ama şu ana kadar sevdim. 4-5 gün oluyor kullanalı.
Diş fırçam vardı.
Vardı, macunum vardı. Bunları koyacak bir şeyim yoktu. Dedim bardak falan alayım. Baktım bardaklar pahalı zaten, bunlar da ucuzmuş. Bu kaç paraydı? 95 euro mu? 95 euro. Uhu! 95 cent.
Gelelim.
Gerçekten yiyecek olarak <laughs> neler aldığıma. Öncelikle bir kutu Nesquik süt dilimi aldım ama gördüğünüz üzere artık o bir kutudan hiçbir şey kalmadı. İçinde 10 tane vardı. Okula falan da koydum. Ama okula koymakla yanlış yaptım çünkü çabuk eriyen bir şey olduğunu unuttuğum için süt diliminin buzda kalması gerekiyor. Buzdolabında kalması gerekiyor. Orada biraz hata yaptım ama gene de yedim yani, o erimiş süt dilimini yedim. Bir tane süt almıştım, o bitti, gittim tekrardan aldım. Yani bu ilk alışverişim dedim buna ama <sighs> ikinci de oldu. Yani bir ile ikinci alışverişim birleşmesi gibi bir şey oldu. Laktoz free süt aldım. Diğer şey, burada bir sürü peynir çeşidi var doğal olarak. Ama ben peynir genel olarak yemek seçen bir insanım. Her ne kadar şu an yapmamaya çalışsam da. Ama peynirde gene de bir dakika orada bir dur diyorum. Bu Philadelphia'da bizdeki neydi? Sütaş krem peynir mi? Sütaş mı? Labne mi? Labne değil, dur. Adını unuttum ama krem peynirin aynısı, tad olarak da benzer. Bunu seviyorum. Tost ekmeğinin arasına çeşidini bilmediğim milyon çeşit.
Sürüyorum genelde.
Böyle markete gidiyorsunuz, milyon tane peynir, milyon tane yağ. Bir de Almancam şu anda o kadar iyi olmadığı için şöyle 2 sene bekleyip acaba nedir ya bu falan gibisinden tahmin yürüterekten <laughs> yağ aldım. Yani çok çeşit olduğu için ucuzu da var, pahalısı da var. Bir an ne alacağınızı bilemiyorsunuz. Ama şey önemli, tuzlu olup olmaması, çünkü iki çeşide ayrılıyor. O önemli. Onun haricinde bakalım, ben de öğreneceğim Allah Allah hangisi iyi hangisi kötü. Sabahları dediğim gibi tost yapıyorum ya da sandviç yapıyorum. Onun arasına koyuyorum. Peynir olmazsa olmaz. Bunlar tam tost için uygun, böyle dilimlenmiş halde.
Dediğim gibi bir sürü marka var ama ben bunu tercih ettim. Tabii biraz da öğrenci işi ucuz olanlara bakıyoruz. Ama tadı fena değildi, güzeldi.
Bir öğrencinin
Olmazsa olmazı nedir yemeklerde? Tabii ki makarna. <laughs> Makarnanın üstüne de malum, bir saniye. Bunları da şey tarafına koydum böyle. Yemek çarpılacağım ya. Vallahi billahi. Neyse. <laughs> Peynir aldım, bu üzerine ekilen İtalyan peynirinden, spagetti vesaire yaptığınızda sos da hazır sos almıştım. Bu geldiğim zaman almıştım bunu. Domates falan da aldım. Onlar çoktan bitti ama daha kolay olsun diye, hemencecik yiyeyim diye. Açlıktan ölmeyeyim diye. Böyle bir şey var. Annem açlıktan öleceğim diye korkuyor. Bak anne, bir sürü şey aldım aslında, ben <laughs> yaşayabiliyorum. Survivor'ım yani. <laughs> Yok şaka bir yana yapıyorum yemeğimi ya. Vallahi sabahleyin ne güzel kahvaltı yaptım. Yumurtamı yaptım, tostumu yaptım. Tamam, anneme buradan mesaj yumurtaları hariç abur cubur almamaya çalışıyorum.
Kinder yumurta oldu.
<laughs> Ama kinderler de acayip ucuz ya. Yani bizde kinder yumurtası kaç para? Almış başını gidiyor. Ha bir de aldım şu oyuncağa bakar mısınız? Bir dakika göstereceğim. Bu nedir ya? Böyle oyuncak mı olur? Güzel bir şeyler koyun. Odamıza koyalım ya. <laughs> Neyse. Devam ediyorum. İşte abur cubur almayayım diye üzüm aldım. Üzüm yiyorum. Ondan sonra başka göstermediğim şey var mı? Meyve suyum vardı ama çoktan. Bir de ben vanilyalı yoğurt çok seviyorum.
Midede yerini aldı.
İstanbul'da ne bileyim böyle en havalı marketlerde, Makro Center'da falan bile görememiştim ben. Migros, Makro Center hiçbir tanesinde yoktu. Burada yığınla <laughs> yoğurt var. Tam benim yoğurt cenneti benim tabirimle. En çok sevdiğim de vanilyalı yoğurt. Böyle büyüğünden almıştım. Sabahları şu an için dersim çok erken başlıyor. 8.30'da başlıyor. 7'de kalkıyorum. Giyindim falan filan derken hani kahvaltıyı öyle aman aman yapamıyorum. Tabi burada annem de yok önüme kahvaltı koysun. Dersim erken bittiği için eve gelip hemen yemek yeme şansım oluyor. Yani Nesquik aldım bir de. Ha, onu göstermeyi unuttum. Ama şimdi getirirsem dökülür. Toz Nesquik aldım şöyle. İşte her gün okula gitmeden önce bir bardak çikolatalı süt iyi geliyor. Beni tok tutuyor okula kadar. Okulda da zaten poğaçalar, ondan sonra her türlü envai çeşit sandviçlerin olduğu bir kafeterya var. Çok da pahalı değil aslında ama hani ben burada belli bir bütçede yaşamaya çalıştığım için çok almamaya çalışıyorum. İşte kahve makineleri falan var. Onlar ucuz. Birkaç kere öyle kahve içtim. O şekilde ha bir de en önemlisi, <laughs> yok değil aslında en önemli falan da, şeyler var burada. 1 milyoncular var. Yani bizim 1 TL'ci diye tabir ettiğimiz 1 eurocular var. İşte 1 eurodan başlayan çok da 4-5 euroya kadar giden ürünleri var. Genelde oraları geziyorum. Çin ürün, Çin malı olsalar da bazen ucuz şeyler oluyor. Böyle sırf dolaşmaya da gittiğim oluyor. Kulak çubuğu almıştım.
Şey alacağım. Herkesin
Bütün YouTuber'ların odasında olan şu arkaya Neydi o ya? Böyle ışık doluyorlar ya şirin şirin. Onlardan almayı planlıyorum. Şimdilik benim alışverişim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 413 en son abonemdi. Çok teşekkür ederim herkese abone olduğunuz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.